Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir poğaça tarifiyle geldim. Görüntüsüyle, göze lezzetiyle damaklara hitap eden, kat kat kabaran, pul pul ayrılan harika bir poğaça tarifi oldu. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümü alıyorum. Bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant maya ilave edip güzelce karıştırıyorum. Suyumuzun ve sütümüzün ılık olmasına özen gösterelim. Bu şekilde karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir adet yumurta akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Ve bir dolu tatlı kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine unumu ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Toplamda ben bu tarifim için 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Evet, bu şekilde toparlamış olduğum hamurumun üzerine çay bardağının dibinde kalan sıvı yağımdan 1-2 damla döküyorum. Üzerinin kurumaması için üzerini kapatıp yarım saat 40 dakika mayalanmaya bıraktım. Evet, hamurum mayalandı. 2 katı büyüklüğüne çıktı. Şöyle bir toparlıyorum maya kokusunun kalmaması için. Tezgahımı alıyorum ve avuç büyüklüğünde bezeler oluşturacağım. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, bu şekilde avuç içi büyüklüğünde bezelerimi oluşturdum. Hiç bekletme yapmadan bir kenara alıyorum ve ilk almış olduğum bezeyi alıp açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde yapışma olmaması için elimin ucuyla undan yardım alıyorum. Ben böyle oklavayla açmayı tercih ettim. Siz dilerseniz merdane ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Hamurlarımı aşağı yukarı fırın tepsisi büyüklüğünde açıyorum. Yine yapışmaya meyilli olan bölümlerine parmak uçlarımla azar azar un ilavesi yapıyorum. Ben hamurumun üzerine sürmek için aşağı yukarı bir yemek kaşığı dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ erittim. Tabii şu anda yağım sıcak değil arkadaşlar. Sıcak yağ olmamasına özen gösterelim. Sıcak yağ hamurumuzu pişirir. Güzel sonuçlar alamayız. Ilımış olan sıvı yağ tereyağı karışımından hamurlarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi uçlarından içe doğru katlamalar yaparak her tarafına yağın gelmesini sağlıyorum.
Yağlamış olduğum hamurumu bu şekilde iki eşit parçaya bölüyorum ve şekilde görüldüğü gibi katlamalar yapıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Birkaç tanesinin içerisine böyle peynir koyacağım arkadaşlar. Diğerlerini sade yapacağım. Siz dilerseniz peynirli, sade, kaşarlı da yapabilirsiniz. Benim minik kızım peynirli sevmediği için yarısını peynirli, yarısını peynirsiz yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapıp aralarını kesip kahvaltılık çikolata sürdüğüm zaman çok severek tüketiyor. O yüzden yarısını bu şekilde peynirli, yarısını sade yapacağım. Siz de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi açmış olduğum hamurlarımı alıyorum. Elimle biraz düzeltmeler yapıyorum. Arasına peynirimi koyup katlamalar yapıp tepsime yerleştiriyorum. Evet, bu poğaçalarımı da boş yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı yapana kadar biraz kabardı hamurlarım. Ama yeterli gelmedi. Üzerini tekrardan kapatıp yarım saat bir tepsi mayası alması için bekleteceğim. Ben bu şekilde bir hamur matından yardım aldım. Üzerinin kurumaması için. Siz dilerseniz poşetle de kapatabilirsiniz. Üzerini kapatmış olduğum poğaçalarımı yarım saat dinlendirdim. Görüyorsunuz gerçekten muhteşem bir şekilde kabardılar. Ve ayırmış olduğum yumurta sarısını bir tatlı kaşığı sütle incelttim. Yumuşak bir fırçayla hamurlarımın kabarıklığının gitmemesi için çok dikkatli bir şekilde yumurta sarısı ve süt karışımını sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede ayarladım. Şu anda fırınım ısınıyor. Yumurta sarısını sürmüş olduğum poğaçalarımın üzerine haşhaş serpiyorum. Siz dilerseniz çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Hatta hiçbir şey serpmeden sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem. Evet, bu şekilde haşhaşlarımı da güzelce üzerine serpiyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Görüyorsunuz gerçekten pamuk gibi yumuşacık. Görüyorsunuz üzeri pul pul dağılan, içerisi kat kat kabaran muhteşem bir lezzet. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ve şu şekilde poğaçalarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz gerçekten kat kat kabarmış. Asla bir hamurlaşma yok. Evet arkadaşlar, siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. O değerli zamanınızı ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.